Seçim yaklaştıkça piyasaların tansiyonu yükseliyor. Bugün kapalı çarşıda dolar 21 lirayı geçti. Perşembe akşamı benim bu videoyu hazırladığım dakikalarda dolarınızı 21.15 liraya bozdurabiliyordunuz. Dün 20.70 lirayı görmüştü. Oradan buraya hızlı geldi. Yarın şimdi seçim hafta sonundan önceki son gün bir miktar daha yükseldiğini görebiliriz. Tırmanmanın sebebi bir tarafta vatandaşların ve şirketlerin seçim sonrasında dövizde yükseliş yaşanacağı beklentisi. Ama diğer tarafta da Merkez Bankası'nın bu döviz talebini kesmek için aldığı bir karar, bankalara verdiği bir talimat. Bunu da bugün Kerim Rota yazdı. Yani Akbank'ın eski genel müdür yardımcısı. Şimdi siyasete soyundu. Ahmet Davutoğlu'nun partisinde, Gelecek Partisi'nde genel başkan yardımcısı. Onun verdiği bilgiye göre bankalara bir Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkan Yardımcısı bilgi vermiş, aramış telefonla ve demiş ki Perşembe ve Cuma, yani bugün ve yarın kur korumalı mevduat dönüşleri ile bireysel müşterilerin talepleri dışında döviz satışı yapılmayacak. Geriye kim kaldı? Şirketler kaldı. Yani şirketlere döviz satışının yapılmasının yasaklanmasını istedi Merkez Bankası. Nitekim Kerim Rota da diyor ki bugün firmalar hiçbir şekilde döviz satın alamıyorlar. Firmalar da döviz satın alamıyorsa bankalardan mecburi istikamet, tek istikamet kapalı çarşının ya da bulundukları şehirde işte serbest piyasanın yolunu tutuyorlar. Ve bu da kapalı çarşıda bugün dolarda yükselişin daha da hızlanmasına yol açtı. Yarın da aynı yasak geçerli. Yarın da şirketler kapalı çarşıdan alım yapabilirler. Kapalı çarşıda tansiyon yüksek. Borsada da bu arada tansiyon yüksek. Ama bugün bir seçim rallisi var borsada. Hafta başında bu zaten belliydi. Ben 2 gün önce seçim rallisi başlığını atmıştım. Bazı izleyiciler de hatta eleştirmişti, ya seçim rallisi mi var demişlerdi. Ama işte seçim sonrasında yükselişlerinin hız kazanacağı düşünülen şirketlere bu hafta başından alım gelmeye başlamıştı. Bunlar 2 gündür söylüyorum: İş Bankası, Koç Holding, Doğan Holding, Anadolu Efes, Anadolu Grubu Holding, İş Bankası'nın iştirakleri seçim sonrasında muhalefetin kazanması durumunda önlerinin açılacağı düşünülüyor. Ve bu arada alımlar borsada genele yayıldı. Bir ralliye dönüştü banka hisselerinin lokomotifliğinde. Borsaya videonun sonunda döneceğim. Döviz yükseliyor, borsa yükseliyor ama Türkiye'nin CDS'i geriliyor. Bu da aslında iyi haber. Türkiye'nin risk primindeki düşüş. 5 yıllık Türkiye'nin CDS'i, yani risk primi uzun bir aradan sonra bugün 500'ün altına geriledi. Uzun bir süredir 500'ün üzerindeydi. Hatta geçen yazın başında 900'e kadar yükselmişti. Şimdi işte 500'ün altında. Önümüzdeki günler için iyi bir gelişme. Çünkü Türkiye'nin risk primi azalırsa bir kere Türkiye'nin borçlanma maliyeti, yani işte dış dünyadan yapacağı borçlanmalardaki faiz düşer. Eurobondlar değer kazanır, Türkiye'ye yabancı yatırımcı gelir. CDS'teki düşüş önemli. Niye düştü Türkiye'nin CDS'i? Bunun en temel sebebi Konda'nın bugün yayınladığı bir anket.
Konda en güvenilir araştırma şirketi ve her perşembe, seçim öncesindeki her perşembe anketini yayınlıyor. Seçim anketini. Bugün de perşembe ve yayınladı Konda seçim anketini ve bu ankette siz de görüyorsunuz muhalefetin adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı'nın adayı kazanmaya yakın gibi gözüküyor. %49.3. Recep Tayyip Erdoğan ise %43.7 olarak görülüyor bu ankette. Peki bu neden CDS'i düşürdü? Çünkü Kılıçdaroğlu'nun kazanması durumunda Türkiye'de ekonomi politikalarının normalleşeceği veya tırnak içinde ortodoks ekonomi politikalarına geri dönüleceği beklentisi var. Nedir ortodoks ekonomi politikaları? Bunu sık sık söylüyorum ama tekrar etmekte bir sakınca yok. Mesela işte Merkez Bankası'nın politika faizinde arttırım. Nitekim bugün Merrill Lynch'in, Amerikan yatırım kuruluşunun bir raporu var. Ona birazdan tekrar geleceğim. Diyor ki raporunda Eylül ayında Türkiye'de muhalefet kazanırsa eğer Eylül ayında politika faizi Merkez Bankası'nın %50'ye yükselecek. Şimdi Konda'nın anketi bir kere bu beklentiyi tetikledi. Daha sonra öğleden sonra Muharrem İnce'nin adaylıktan çekildiğini açıklaması izlemişsinizdir mutlaka. O da bu beklentiyi bugün daha da güçlendirdi. Yani muhalefet kazanıyor beklentisi ve işte bunun etkisiyle bugün Borsa İstanbul'da bir ralli gördük. Bugün yine içeride bilinmeden geçilmemesi gereken çok önemli ekonomiyle ilgili bir gelişme. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan en düşük memur maaşının 22 bin liraya yükseltileceğini duyurdu. Bu da bir sürpriz, beklenmiyordu. Yani Türkiye'deki mevcut koşullarda tabii ki herkes yüksek zamları hak ediyor. İşte önceki gün kamu işçilerine verilmişti güzel bir zam. Şimdi memur maaşlarına zam geliyor. Peki özel sektör çalışanları, inşallah onların maaşlarına da zam gelir diyelim. Ama tabii unutmayalım ki bu yüksek oranlı zamlar önümüzdeki dönemde ister istemez enflasyonu arttıracak. Arka arkaya bu arada yabancı yatırımcı raporları geliyor ve hepsi seçimle ilgili. Bugün bana 3 ayrı dünyanın en önemli yatırım kuruluşlarının raporları ulaştı. Biri Goldman Sachs, diğeri Merrill Lynch, ikisi Amerika'dan Bank of America yani. Üçüncüsü Deutsche Bank. Deutsche Bank Almanya'nın en büyük bankası. Deutsche Bank'ın raporunu hızlıca geçeceğim. Çünkü o ekonomi tarafına değinmemiş. Yani ne olur dolar mesela, borsa ne olur konuda bir öngörüsü yok veya henüz yok. Onun raporu sadece siyasetle, seçimle ilgili. Seçim, işte Türkiye'deki seçim sistemini anlatıyor. Kim önde, anketler ne diyor vesaire. Onları uzun uzun Deutsche Bank, Alman Bankası incelemiş. Belli ki bunun ardından bir piyasa öngörüsü raporu gelecek. O da geldiğinde sizinle paylaşacağım. Goldman Sachs Amerikan Bankası diyor ki şu anda Türk lirası aşırı değerli. Bunu daha önce de söylemişti. Bir değer kaybı kaçınılmaz. Goldman Sachs'a göre sadece bunun ne zaman olacağı, yani timingi İngilizce'deki kelime ile belli değil demiş Goldman Sachs. Bunun ne zaman olacağı seçim sonucuna bağlı diye de eklemiş. Bank of America Merrill Lynch, o da seçim öncesinde Türkiye'ye gelmiş. Onun yetkilileri, uzmanları ve Ankara'da, İstanbul'da görüşmeler yapmışlar. Ekonomi bürokrasisi herhalde, özel sektör ve bu arada herhalde siyasetçilerle görüştüler. Ve diyor ki Merrill Lynch bu raporunda, bu da uzun bir rapor. Kısaca en önemli cümlelerini aktaracağım. Hepsini de okuyamadım.
Yarın İstanbul dışında olacağım. O yolculukta sonuna kadar hepsini okumayı da planlıyorum. Yarın maalesef video yayınlayamayacağım bu nedenle. Evet, Merrill Lynch'e dönecek olursak diyor ki Eylül ayına kadar Merkez Bankası'nın politika faizi %50'ye çıkacak. Birinci öngörü. İkinci öngörü, Türk lirası %20 ila 25 değer kaybedecek seçimden sonra. Bu da işte 24-25 liraya işaret ediyor. Türkiye'den biraz çıkalım, bu tansiyonu biraz arkamızda bırakalım, biraz nefes alalım. Dünyada altın, ons altın, onun fiyatı dünya piyasalarına belirleniyor. Ve onun fiyatını Amerika'nın enflasyonu belirliyor. Ve dün tüketici enflasyonu açıklanmıştı. Amerika'da beklentilerin altında gelmişti. Ve bir anda ons altın 2045 dolara zıplamıştı. Sonra fakat kar realizasyonuyla 2020 dolarlara kadar gerilemişti. Bugün dünün kopyasıydı. Çünkü bugün de Amerika'da üretici fiyat enflasyonu açıklandı, üfe, ve o da beklentilerin altında geldi. Ve yine altın 2040 dolar üzerine bir anda zıpladı. Sonra kar realizasyonlarıyla bu videoyu hazırladığım dakikalarda 2024 dolara kadar geriledi. Amerika'da üretici fiyatları da enflasyonun düştüğünü gösterdi. Beklenti %2.4 yıllık üretici fiyat enflasyonunun artacağı şeklindeydi. %2.3 arttığı açıklandı. Aylık fiyat artışları %0.2'ye geriledi. Geçen ay %0.4 artmıştı üretici fiyatları. Ve çekirdek enflasyon, yani gıda fiyatlarını ve enerji fiyatlarını içermeyen enflasyon beklenti yıllık %3.3 artacağı şeklindeydi. %3.2 arttığı açıklandı. Yani enflasyon geriliyor. Peki bu niye altını yükseltiyor? Nasıl bir ilişki var? Çünkü enflasyon geriliyorsa Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın artık gerçekten de faiz artırımı yapmasına gerek yok demektir. Demek ki bugüne kadarki faiz artırımları işe yaradı. Hatta önümüzdeki dönemde böyle düşmeye devam ederse faiz indirimleri de gündeme gelir. Ve biliyorsunuz ki Fed'in faiz artırımları altının düşmanı, gümüşün düşmanı. Geçen sene altındaki gümüşteki sert düşüşün sebebi Fed'in arka arkaya yaptığı yüksek oranlı faiz artırımlarıydı. Ama işte geçen senenin sonunda faiz artırımlarını bitiriyor mesajını verdi ve geçen hafta son faiz artırımını yaptı. Ve bunun etkisiyle altın yükseliyor. Fakat 2040 doların üzerinde de belli ki bir direnç var. Onun üzerine gidemiyor. Ekstra bir şeyler lazım. Ne olabilir bu? Bu Fed'in gerçekten de faiz indirimlerine hazırlandığı haberi olabilir. Tabii bunun yanı sıra bu arada banka iflaslarının devam etmesi de altının krizlerden beslendiği için yine yükselmesini getirir. Ve bu arada bir başka kriz noktası Amerika'nın borçlanma tavanı. Biliyorsunuz Amerika'da Cumhuriyetçi Parti ile Demokrat Parti Amerikan devletinin borçlanma sınırı tavanı konusunda bir türlü anlaşamıyor. Dolayısıyla 1 Haziran'da Amerikan devletinin harcama yetkisinin sona erme olasılığı var. Bu da tabii ki büyük bir kriz demek. Bu kriz altını bugüne kadar biraz besledi ama buna bir çözüm arıyor iki partinin yetkilileri ve bu arada Amerika'nın başkanı Joe Biden. Henüz daha çözüm bulunmuş değil. Eğer çözüm bulunamazsa 1 Haziran'a kadar o zaman işte altın 2040 doların üzerindeki yolculuğuna devam edebilir. Çünkü krizler, her türlü kriz altına ve gümüşe destek oluyor.
Borsa İstanbul bugün tam anlamıyla patlama yaptı. Önce videonun başında belirttiğim gibi Konda'nın sabah yayınladığı anketi, orada muhalefetin adayının yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun birinci turda hem de kazanmaya yakın olduğunu görülmesi. Ama asıl daha sonra öğleden sonra saat 2 civarında Muharrem İnce'nin Memleket Partisi liderinin adaylıktan çekildiğini açıklaması. Ondan sonra alımlar daha da hızlandı ve Borsa İstanbul günü %8'e yakın yükselişle kapattı. 4848 son zamanların en yüksek seviyesi. Bu tabii ki bir seçim rallisi. Bugüne geleceğimiz aslında hafta başından belli gibiydi. Çünkü İş Bankası iştiraklerine, İş Bankası'nın kendisine ciddi alım geliyordu hafta başından beri. İşte Koç Holding hisselerine alım geldiğini görmüştük. Anadolu Efes'e ciddi alım gelmişti. Bunlar hep muhalefet kazanırsa alımlarıydı ve bugün o alımlar genele yayıldı. Şimdi işlem hacminde çok ciddi bir artış var. Bu önemli. 110 milyar lira geçtiğimiz günlerin epey üzerinde, 100 milyar liranın üzerine çok uzun zamandır çıkmıyordu. Ve taze para girişi var Borsa İstanbul'a. Bugün en fazla kim aldı diye baktığımızda bir kere Bank of America en tepede 1.2 milyar lira nette Merrill Lynch alım yaptı. Ve onun ardından da Ünlü'yü görüyoruz. Ünlü'nün de alımları yabancı yatırımcı alımları büyük olasılıkla. Yani yabancı yatırımcılar Borsa İstanbul'a para sokuyorlar. Bu da Borsa İstanbul'u yükselişini getiriyor. Bununla birlikte bugün büyük alımlar varken özellikle büyük hisselerde birileri de satış yaptı. Bazı hisselerde sert satışların da olduğunu gördük. Ama işte alıcılar o kadar kuvvetliydi ki onların alımlarını bugün karşıladılar. Şimdi yarın ne olur? Kritik bir soru. Seçim hafta sonu öncesindeki son gün. Bir yandan alımlar devam edebilir ama diğer yandan da pazartesi gününün riskini almak istemeyen bazı yatırımcılar da ne olur ne olmaz diyerek yarın satış yapabilirler. Borsa İstanbul'da biliyorsunuz bu kanalın sponsorlarından Midas'la yatırım yapmanız mümkün. Çok uygun, çok düşük komisyonlarla. Midas bir yerli yeni aracı kurum. Türkiye'de SPK'nın denetiminde. En önemli özelliği Amerikan borsalarında da çok ucuz maliyetlerle, komisyonlarla yatırım yapma imkanı sunması. Sadece 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle Midas'la Amerikan borsalarında alım, satım yapabiliyorsunuz. İşte Apple hissesi alabiliyorsunuz, satabiliyorsunuz. Amerikan borsalarında bu arada yarım ya da çeyrek hisse almanız, satmanız da mümkün. Borsa İstanbul'da bu özellik yok ama Amerika'da var. Apple hissesi epey pahalı ama tam Apple hissesi yerine yarım Apple hissesi almanız, satmanız mümkün. Ya da çeyrek Apple hissesi almanız, satmanız mümkün. İşin ilginç tarafı yarım ya da çeyrek alsanız bile Amerika'da isme özel saklanıyor.
Alpaka adlı bir yetkili takas şirketinde ve temettü verdiğinde şirket yine temettü alabiliyorsunuz. Borsa İstanbul'da ya da Amerikan borsalarında Midas'la yatırım yapmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Midas'a kaydolabilir. Yatırım yapmasanız bile Amerikan piyasalarını, borsalarını ya da Borsa İstanbul'u izlemeye başlayabilirsiniz. Yarın yokum. Yarın İstanbul dışındayım. Çok önceden verilmiş bir sözüm var, bir programım var. Dolayısıyla yarın video yayınlayamayacağım. Cumartesi kaldığımız yerden cumartesi günleri kripto piyasalarını inceliyorum. Devam edeceğiz. Ve pazar tabii seçim özel yayını bu kanalda da olacak. Hepinize şimdiden iyi bir hafta sonu ve Türkiye'ye huzurlu barış içinde bir seçim diliyorum.